Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle bir haftalık süreçte aklınızda kişi ne düşünüyor? Sizi düşünüyor mu? Düşünceleri neler? İçinden ne geçiyor? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan efendim asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Aklınızdaki kişi ne düşünüyor efendim? Sevgili boğaların aklındakiler neler düşünüyorlar? Tabii genel olduğu için tek taraflı gitmeyeceğiz. Her kart bir insan simgeliyor. Evet sevgili boğalar, aklınızdaki kişi neler düşünmüyor ki? Neler düşünmüyor, neler düşünmüyor. İçinden çıkamadığı için bir şeyleri bitişe gitmiş aklınızdaki kişi. Bir şeyleri bitirmek istiyor veya yenilenmek istiyor. Geçmişin sıkıntılarını geçmişte bırakmak istiyor. Fakat atağa geçecek. Atağa geçecek aklınızdaki kişi. Birazcık da böyle kızgın, öfkeli de olabilir. Ateşlerden canlanacak. Size haber gönderebilir, mesaj atabilir. Efendim mesaj gönderebilir. Haber gönderebilir. Efendim bir aracı koyabilir araya. Sizinle bağ kurabilmesi için aklınızdaki kişinin. Fakat bazıları yerle bir hissediyorlar kendilerini duygusal olarak, duygularında yerle bir hisseden kişiler var aklınızda olan. Bazı kişiler, tabii ki hepsini söylemiyorum. Kendilerini yerle bir hissediyorlar. Bundan dolayı da güneş öncesi karanlığı yaşıyorlar. Sıkıntıları var tabii, içinden çıkamadıkları sıkıntıları var. Bir şeyleri yıkmaya kalkmışlar. Tabuları yıkıyorlar, duvarları yıkıyorlar, geçmişi yıkıyorlar açıkçası bazıları. Bazıları da iyi niyetle doyumdalar. Bir şeyleri eksik bir vaziyette ama duygusal olarak kendilerini boşlukta hissediyorlar, eksik hissediyorlar. Bir şeylerimiz eksik bizim, tam değil diyorlar. Bir şeyim benim tam değil diyorlar. Aklınızdaki kişi Efendim babalık duygusu tutabilir. Efendim aşk duygusu tutabilir. Size adım atmak isteyebilir. Sizi gözüne kestirebilir, sizi düşünebilir. Siz onu nasıl düşünüyorsanız aynı şekliyle o da sizi düşünebilir efendim. Fakat askıya verenler de var. İçlerinde bazıları içinden çıkamadıkları için, size adım atamadıkları için askıya vermiş durumdalar. Evet, yine aynı. Yine askıya veriyorlar. %50'si askıya vermiş durumda. Sıkıntıları aşamadıkları için, engelleri aşamadıkları için size yürüyemiyorlar. Tam olarak sizin gibi düşünemedikleri için efendim her iki tarafta da askıya vermiş durumdalar. Acelemiz yok diyorlar. Zaman ne gösterecek? Yaşayıp göreceğiz diyorlar. Peki kesin olarak size yürümeleri var mı? Şöyle bakalım. Evet efendim, kesin olarak ani karar verebilir bazıları. Hepsi değil. Bazıları size sürpriz yapabilirler. Ani karar vererek, bir delilik yaparak karşınıza çıkıp size teklifte bulunabilirler. Efendim size yürüme yapabilirler. Sevgililikse sevgililik, evlilikse evlilik, efendim maceraysa macera, beraber yürüyelim, beraber adım atalım diyebilirler size. Bir sürpriz gelebilir. Bazıları da bir şeyleri olduğu gibi kabule geçecek sevgili boğa burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.